Bak eşim Alzheimer hastası. Bugün anca çıkarttım daha dışarı. Gece gündüz çıkarıyorum, gece su mendil satıyorum. Zabıtalar da eğer beni görmezden gelirseler çok memnun olurum. Yani sizden isteyen bu. Gece mendil satıyorum, su satıyorum. Gündüz de bunu çıkarıyorum. Alzheimer hastası. İnşallah iyi isteyen, daha iyi iyilik isteyen. altmış beş aylığı var. altmış beş aylığı iki milyarıydı. Bu seçimde dört yaptılardı, yine kestiler. Ne kestiler? Aldığımda kiriye gitti. Ben bu suyu da satmazsam, mendili satmazsam ben iki dizlerimden ameliyatlıyım. İstersen bakabilirsin. Gelin suyumu götürüyor, mendilimi bırakıp geliyor, ben satıyorum. Ben yani suyumu dahi eğer götüremiyorum yani. Bel fıtığı var. Belimden ameliyat yapamadılar. İlaç verdiler. İnşallah her insana, yaşlılara fayda olmuyor mu? İnşallah sana olur dediler. Ben de bu suyla şeyi satamazsam ben ilaçsız ölürüm. Ben ilacına yaşıyorum. Bir buçuk milyar ilaç parası verdim. yüz altmış biye verdim. yüz elli biye verdim. Kiradayım. Bir, bir iki yüzüdü. Bu sene ikiye çıkarttılar. Yenge de beşe çıkaracak diyorlarmış. Ben nasıl verebilirim bunları? De, sıkıntı. Sizden arzum bu.